Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere hem virüs kırıcı özellikte hem diğer kış hastalıkları için, grip ve nezle için ve bu günümüz salgın hastalığının meydana getirdiği rahatsızlıklara karşı da biraz etki sağlayacağını düşündüm. Ve daha önceden de aslında yıllardır yapmış olduğumuz kış çayı tarifini vereceğim değerli dostlar. Kış çayımız 10-11 bitkiden oluşan bir kış çayı. Çok lezzetli bir kış çayıdır bu. Demleme usulü dediğimiz bir kış çayımız. Biz sabah kahvaltılarını dahi bazen bu çayla yapıyoruz. Biliyorsunuz çocuklar kolay kolay bu tür şeyleri pek içmiyorlar ama bunun lezzeti iyi olduğu için genel olarak içerler. Lezzetlidir kendisi de. Bunun için öncelikle yapacağımız uygulama şu. Yani önce kullanacağımız ürünleri tanıtayım size kısaca. Kış çaylarımızın vazgeçilmez ürünü bu demleme çaylarımızın şöyle yaprak ve çiçek karışık olarak ıhlamur değerli dostlar. Ihlamur biliyorsunuz hem vücutta yine enfeksiyon kırıcı özelliği var hem de kişiyi rahatlatır. İçen kişide de ferahlık verir. Kış aylarının vazgeçilmez bitkisi aslında içecek olarak. Ihlamurumuz var. Ihlamurumuz yani yaklaşık uygulamamız şu şekilde olacak. Bir demliğin içerisine, çaydanlığın içerisine 3-4 su bardağı suyu koyuyorsunuz. Su kaynar hale geldikten sonra bitkilerimizi ilave etmeye başlıyorsunuz. Bir tutam şöyle şu civarda ıhlamur, yaprak çiçek karışık ıhlamur değerli dostlar. Sonra yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar dediğimiz bir fiske, yani 3 parmağın tuttuğu kadar şöyle altın otu ilave ediyoruz. Altın otu hem idrar yolları enfeksiyonları için çok iyidir. Hem yine vücutta mikrop kırıcı özelliği yüksektir sevgili arkadaşlar. Altın otunun birçok faydası da var tabii ama bu kış çayımızdaki işlevi bu. Bu kadar bir altın otu ilave ediyoruz içerisine. Yine öksürükte üzerinde etkisi yoğun olan değerli arkadaşlar ayva yaprağı biliyorsunuz. Varsa ayva yaprağından 3-4 adet şöyle atıyorsunuz. Yoksa 1-2 dilim ayva da ilave edebilirsiniz içerisine. Yine çayımızın içerisine koyacağımız bitkilerden bir tanesi de yine bakteri kırıcı ve mideyi de rahatlatıcı özelliğe sahip olan papatya. Yine bu üç parmağımız tuttuğu kadar bir fiskiye kadar atıyoruz papatyamızdan. İlave olarak içerisine sürekli olarak bahsediyorum bu kekikten biliyorsunuz, mercan köşk kekiğinden, İzmir kekiği yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar ilave ediyoruz. Bu hem öksürük için çok faydalı hem virüs kırıcı özelliği çok yüksek. Biliyorsunuz içerisinde karvakral oranı en yüksek olan kekik çeşidi bu mercan köşk kekik. Mercan köşkimizi ilave ediyoruz.
Yine bakteri ve mikrop kırıcı özelliği yüksek olan, daha önce de bahsetmiş olduğum Ege adaçayı diye de geçen tıbbi adaçayı dediğimiz adaçayından yine 3 parmağımızın tuttuğu kadar şu kadar bir fiske ilave ediyoruz. Bu arada şu da bilgini amaçlı göstermek istiyorum. Bu da adaçayının meyvesi acı elma dediğimiz üründür. Hani adaçayı yağının üzerinde parantez içerisinde aynı zamanda acı elma yağı diye de yazar. Yani o yağın ismi hem acı elma yağı hem adaçayı yağıdır. İsmi buradan gelir, bilginiz olsun. Normal bildiğiniz şu elmadan değil, yani sirkesini kurmuş olduğum o yabani elma değil bu. Onun yağı bu. Bunun ismi de acı elma diye geçer. Bir o kadar acı elma koyuyoruz. Bir o kadar da şöyle ebe gümecinden ilave ediyoruz. Ebe gümeci ile ilgili daha önce ufak bir video yayınlamıştım hikayelerde. Değerli arkadaşlar, bakteri ve yine mikrop kırıcı özelliği yüksektir bunun da. Bilginiz olsun. Özellikle kış hastalıkları için, gribal enfeksiyonlar için de iyidir. İlave ediyoruz. Yine içerisine öksürük üzerinde ve kış hastalıkları üzerinde vazgeçilmezimiz olan, yüzyıllardır Anadolu insanının kullanmış olduğu ve hepimizin çocukluğundan da tanımış olduğu hatmi çiçeği. Hatmi çiçeğinden de şöyle kelle deriz biz. 2-3 kelle şöyle ilave ediyoruz içerisine, çayımızın içerisine. Sonra yine içerisine ek olarak değerli arkadaşlar, aynı zamanda bağışıklık sistemini de güçlendiren ve C vitamini takviyesi yapan vücuda daha bildiğiniz gibi kuşburnu meyvemizden şöyle kurusundan tabii olacak bu. Kuşburnu kurusu şöyle tabii canlı kırmızı renkte olsun. Böyle eski malzemeler olmasın. Bakın onun renklerinden anlarsınız şöyle zaten kırmızı. Mümkünse şöyle kırıp da koyun içerisine. Yaklaşık olarak içine bir yemek kaşığını alacağı kadar 8-10 adet atın yeter. 3-4 su bardağı suyun içerisine. Ve yine vazgeçilmezimiz olan burada yine yoğun C vitamini içeren hibiskus dediğimiz ve bamya çiçeği diye de geçen, halk arasında Mekke gülü diye de bilinen bitkimizden ilave ediyoruz. Çok güzel C vitamini içerir. Bu şeyimiz arkadaşlar, hibiskus nar çiçeği dediğimiz bitkimiz. Bildiğiniz narın çiçeği değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu adı halk arasında öyle geçer. Bu Arap Yarımadası'nda yetişen bir yabani bamya türünün çiçeği. Bilginiz olsun. Ülkemizde yetişmez. Ve ben kendim diğer insanlara da hazırladığımda ya da kendi evimde de içeceğim zaman içerisine ben bir yemek kaşığı kadar da alıç kurusu ilave ediyorum değerli arkadaşlar. Bunu siz de bulabilirseniz ve eklerseniz çok çok iyi olur. Çünkü alıç kurusunun da, yani alıcın daha önce bahsetmiş olduğum kalp kasları üzerindeki olumlu etkilerinin yanı sıra aynı zamanda immün sistemini güçlendirilmesine de büyük faydası sağlar. İçerisinde A vitamini var. A vitamini de yani immün sistemi için gerekli bir vitamin. Dolayısıyla bu kış çayımızda hem vücut direncini artırmak hem de bakteri virüslere karşı mücadele etmek için, öksürüğe karşı mücadele etmek için, kış öksürüğünü kastediyorum. Yalnız bu astım, bronşit, koah öksürüklerini bahsetmiyorum. Onlar ayrı bir öksürük türü. Onunla ilgili daha önce paylaşmış olduğum o akciğer detoks macununu herkes biliyor artık hemen hemen. Allah razı olsun. Yine bugün de birisi mesaj atmış. Babası bir yıldır kullandığını ve artık solunum cihazı kullanmasına gerek kalmadığını doktorunun da raporuyla onayladığını mesajını atmış bana. Cenab-ı Allah inşallah herkese hepsine bu şekilde şifa verir. Bunlardan bu kadar miktarda ilave ediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık olarak suyun içerisinde toplamını 3-4 dakika kaynatıyoruz. Bu bitkilerimizin tamamını. 3-4 dakika kaynadıktan sonra şöyle birkaç dakikada demlenmesi için bekliyoruz. Sonra güzelce bardağımıza doldurup keyifle böyle lezzetli bir şekilde böyle şifa koklayaraktan, kokusu da mükemmeldir. Tadı da çok şahane olur bu çayımızı. Yavaş yavaş içiyoruz bunu. Çayımızı dediğim gibi sabah kahvaltılarda içebilirsiniz. Akşam otururken içebilirsiniz. İş yerinizde yapabiliyorsanız iş yerinizde gün içerisinde içebilirsiniz. Çok lezzetli, çok şahane ve hakikaten etkisini birkaç gün içerisinde hatta aynı gün görebileceğiniz bir çaydır bu. Yani bunu günde işte kaç bardak içsem şu olur, bu kaç bardak içsem bu olur diye düşünmeyin. Ben günlük 3 su bardağı bir kişinin içmesinde hiçbir sakınca görmüyorum. İçiyoruz da zaten. Bu şekilde içebilirsiniz. Yalnız dediğim gibi bitkilerin renklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Canlı güzel bitkiler alın lütfen, rica ediyorum. Böyle sararmış solmuş bitkilere itibar etmeyin. Ebegümeci alırken de ebegümecinin böyle mor çiçekleri vardır üzerinde. Mümkünse o çiçeklerinin bol olanını, böyle çiçekli olanını tercih edin. Ki yani olgunlaşmış dönemde toplandığı belli olsun. Böyle güzel bir görüntüsü olsun sevgili arkadaşlar. Başka da yapacağım bir uyarı bununla ilgili yok. Yani bunu her türlü şeker hastası da içebilir. Yani herkes içebilir. İçerken tatlandırabilirsiniz. Balla tatlandırmak daha uygun olur. Limon sıkabilirsiniz. O şekilde tüketebilirsiniz. Tansiyonu falan yükseltici bir özelliği yoktur. Aynı zamanda burada zaten yine alıcı kullanmamın benim ana sebebi, yani hazır yaptığım kişilere yaptığımda da kullanmamın ana sebebi, alıcı koymamın sebebi zaten kekikten ve diğer bazı bitkilerden dolayı tansiyonun yükselme riskini minimuma indirmek. Yükselmesin zaten. Kan basıncını düzenlediği için alıç kurusu. Bu şekilde herkes faydalanabilir dediğim gibi. Yaşlısı genci, çoluğu çocuğu herkes içebilir bu çayımızdan. Kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun. Allah herkese sağlıklı, sıhhatli günler nasip etsin inşallah. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese hayırlı günler.